Biliyor muydunuz Atatürk'ün en sevdiği türkü olan Eklemedir Koca Konak türküsünün hikayesi? Ziya Bey, yaşadığı köyün sayılı zenginlerinden olan bir tüccardır. Oğlu Şefik ise eğitimini tamamladıktan sonra işlerin başına geçmek için köye dönmüştür. Halide Hanım da Şefik'in annesidir. Oğlunun gelmesini bekler çünkü onu zabıta müdürünün kızı Vildan'la evlendirmek ister. Osman ise konağın şoförüdür ve Nagihan ile konağın işlerine bakarlar. Osman'ın gözü Nagihan'dadır ancak Şefik ve Nagihan uzun bir süredir gizlice aşk yaşarlar. Halide Hanım oğluna onu Vildan'la evlendireceğini söyler. Şefik ise buna karşı çıkar ve Nagihan'a aşık olduğunu söyler. Halide Hanım bu duruma katı bir şekilde karşı çıkar ve Nagihan'ı kovmak ister. Ancak Ziya Bey buna engel olur. Halide Hanım ise Nagihan'ı kovmak için elinden geleni yapar. En son çare olarak da onu yüzüğünü çalan bir hırsız olarak suçlar. Yüzüğünü ise Nagihan'ın yastığının altına koyar. Bu olaydan sonra Nagihan kovulur. Bir süre geçtikten sonra Şefik nişanlanır. Ancak Nagihan'ın kovulma sebebinin bir iftira olduğunu duyan Şefik, nişanı bozar ve büyük aşkının kapısına dayanır. Şefik günlerce Nagihan'ın kapısında bekler ve en son dere kenarında buluşurlar. Nagihan ve Şefik bu aşka daha fazla dayanamaz ve bir şekilde evlenirler. Bir süre sonra Şefik işten çıkar ve başka bir iş için köyden ayrılır. Babası Ziya ise bunu istemez ve ve onları konağına alır. Bu arada şoför Osman da işten kovulmuş, babasının dükkanı ise zabıta tarafından kapatılmıştır. Bu sebeple Osman bir sabah Vildan'ın önünü keser ve kapatılan dükkan hakkında yardım ister. Ancak Vildan bunu bir şartla kabul eder. O şart ise Şefik'le Nagihan'ın ayılmasıdır. Osman şartı kabul eder ve bir gün Nagihan'ın yolunu keser. Bu kapsamda Osman Nagihan'a bir travma yaşatır. Olayın ardından ise Nagihan canına kıyar ve ölür. Bu hikayenin ardından ise köy halkı Eklemedir Koca Konak türküsünü mırıldanmaya başlar. Yeni hikayeler için yorumlarda buluşalım. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Aman aman dostlar, yoldan geldim yorgunum. Ortada koydu bir güzele vurgunu.